Onca sene ailemi bilmeden yaşattın. Yatılı okullarda annesiz kardeşsiz büyüdüm ben. Ama ben de bedelini ailemden ayrı kalarak ödedim. Gitmeyeceğim. Kimse de Aslan Bey olduğumu bilmeyecek. Artık ben de bu savaşın içindeyim.
Seni buradan zorla göndermeyeceğim Aslan. Canını yakmayacağım. Sana en çok özlemini duyduğun şeyi vereceğim.
Yanlış yaptın Aslan. Azize'nin neyin peşinde olduğundan bize ne?
İnan bana olması gerekeni yaptım anne.
Neden zoru seçiyorsun? Planın ne? Yolun sonu görünmüyorken neden böyle davranıyorsun?
Çünkü ben yolun sonunu görüyorum. Sadece sabret. Düşmana en büyük zararı onun sadece bütün zaaflarını bilirsen verirsin.
Aslan,
Ben düşmanımın kısa yoldan kurtulmasını istemiyorum. Babaanneme en büyük zararı verip herkesi kurtarmak istiyorum.
o mektupla babaannene en büyük zararı verecektik.
Ama asıl amacını hiçbir zaman öğrenemeyecektik. Bunu neden anlamıyorsun? Miranne onu büyüten kadına zarar verebilecek biri, ne de Aziz Aslan Bey'in kaybetmekten korktuğu biri. Bu sır ortaya çıksaydı geçici bir kaos yaratmaktan başka hiçbir işe yaramayacaktı. Aziz Aslan Bey yine yolunda yürümeye devam edecekti. Hem de çok daha tehlikeli bir şekilde. Olan sadece bizim planımız olacaktı.
Çekip gidecektik buralardan. Arkamızda ne olduğuyla ilgilenmeyecektik.
Ben senelerce babaannemin kaybettiğini görmek için hazırlandım. Anlık çözümlere sığınıp yolumdan sapmamı isteme. Yeni hayatımıza ardımız tertemiz bir şekilde başlayacağız. Benim tek derdim bu.
Senden ses çıkmayınca harekete geçmek farz oldu. Yarım saat harabelere bekliyorum. Bir yolunu bul gel.
Hadi anne. Daha fazla geç olmadan sen git. Babaannemin ne yapacağı belli olmasın. Unutma. Ben buradayken endişeleneceğin hiçbir şey yok. Bir daha da mahfuz güvenli bir yer ayarlamadan buraya gelme, olur mu?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.